Dostlarım, hepinize sevgiler, selamlar Kuşadası'ndan. Bugün 1 Ağustos 2025 günlerden Cuma. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmanızı sizlerden rica etmek istiyorum. Abone olanlara da şimdiden teşekkürler. Hemen videomuza geçelim. Gazze'de olanlar insanlığın bir ayıbıdır. Orada işlenen soykırımı hepimiz ibretle bakıyoruz arkadaşlar. 20. yüzyılda Bosnalılara yapılanların daha kötüsü, belki de aynısı yaşamadığımız için bilmiyoruz arkadaşlar. Ve Allah hiçbirimizi böyle kötü günler yaşatmasın diyorum. Gerçekten İsrail, Siyonistler, Netanyahu gerçekten insanlıktan çıkmış ki inançları da dini de bizleri onlardan hariç dünyadaki diğer insanları insan yerine dahi koymuyor. Bizler onlara göre onlara hizmet etmek için yaratılmışız. Gerçekten sapık, gerçekten anlaşılamaz bir düşünce, bir inanç, ne derseniz deyin. Her dine saygımız var ama bu din başka bir şekilde herhalde anlaşılıyor, bilemeyeceğim. Holocaust biliyorsunuz, Almanya'da bunlar soykırıma uğradılar Almanlar tarafından. O yüzden Almanlar adeta Siyonistler, Yahudiler kendi menfaatleri doğrultusunda esir aldılar, boyunlarını büktüler. Gerçekten Alman halkını bu konuda yıllardır, geçen yüzyıldan beri 70-80 yıldır boyunlarını büküyorlar. Almanlar gerçekten onlara karşı, onlara teslim olmuş durumdalar. Bazı rakamlara göre 6 milyon Yahudi'yi katlettiler. Hitler zamanından bahsediyorum. Elbette bunları biz tasdik etmiyoruz. Ama bazı düşünceler yıllardır var ve onlar diyor ki şimdi bu Gazze olaylarını gördükten sonra bu konular daha fazla konuşulur veya dile getirilir hale geldi. Bu Holocaust denilen olay gerçekten büyütülerek soykırım endüstrisine mi dönüştürüldü diye bu sorular, bunun gibi sorular artmaya başladı. Gerçekten orada yapılan soykırım bu kadar büyük değil miydi? Bu endüstriye mi çevrildi diye sormadan edemiyoruz. Elbette bunları arkadaşlar sorgulamak istiyoruz ama doğru olmamasını diliyoruz. Aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık misali arkadaşlar. Hem böyle endüstri kurulmamış yalan olsun diyoruz ya da soykırım gerçekten gerçekleşmiş olsun mu diyoruz. Arada derede kalıyoruz arkadaşlar. Farkında mısınız? Yalan söylüyorsunuz dahi diyemiyoruz, bilemiyoruz arkadaşlar. Ama eğer kendilerine yapılanlar doğruysa ki doğru olarak kabul ediyoruz, en daha kötüsünü Filistinlere yapıyorlar ve dünya, ülkeler, liderler karşıdan bakıyorlar. 2 yıldır bakıyorlar insanlığın bir ayıbı. Şimdi de o insanları İsrail açlıkla terbiye etmeye çalışıyor. Daha doğrusu canlarını almaya çalışıyor arkadaşlar. Gerçekten, gerçekten bu Siyonistler, elbette bütün Yahudileri bahsetmiyoruz. Siyonizm'den bahsediyoruz zaten. Netanyahu'nun bir Siyonist olduğunu biliyoruz. Bunun için bütün Yahudileri zan altında tutmuyoruz ama Netanyahu ve avanesi Siyonistler kendi halklarına karşı en büyük kötülüğü yaptılar. Artık İsrailler hiçbir yerde hizmet alamıyorlar. Turist olarak gittikleri yerlerde, kafeteryalardan, restoranlardan adeta kovuluyorlar. Onlara servis yapılmıyor. Bunu birçok kişi medyada dillendiriyor arkadaşlar. Avrupa halkları, dünya halkları vicdanlı ama liderler hepiniz de görüyorsunuz. Muhtemelen istihbarat örgütü aracılığıyla şantaj ediliyor. Epstein olayını biliyorsunuz. Belki bunun gibi daha neler ve neler var. Gerçekten bizleri hak etmeyen insanlar yönetiyorlar. Dünya halklarında aynı şekilde avuçlarına aldıkları insanlarla istediklerini yaptırabiliyorlar. Paranın, sermayenin ve şantajın gücünü kullanarak hepimiz de ibretle izliyoruz bu yapılan soykırımı. Bunu tarih affetmeyecektir diye ben düşünüyorum. Bizler gerçekten utanç duyacağız. Bizim nesil bu yılları gören, bu soykırımı gören nesiller bundan büyük utanç duyacaklar. Hiçbir şey yapamamaktan utanç duyacaklar. Şöyle anlatmak isterim, belki doğru bir örnek değil ama bunu biz gelecek nesillere aktaracağız. Aktararak aynı hatalar gelecek nesiller yapmayacaktır diye düşünüyorum. Bakın, darbeler bizim için ülkemizde hem katliam olmuştur hem de ülkemizin geri gitmesine bir sebep olmuştur. Değerli insanlarımızı ülkemizden kaçmak zorunda bırakmışlardır. Hatta ve hatta başbakanlarımızı, bakanlarımızı asmışlardır. Bu bizim için, geçmiş nesil için nasıl bir ayıp idi ise ses çıkaramamalarından utandıkları için o askere bizim asker zannettikleri için büyük utanç duydular ve sonra da böyle darbelere izin vermediler. 80 darbesini istisnai tutuyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten lider yoktu politikamızda, cesaretli liderler yoktu. İyi liderler vardı ama cesaretli liderler yoktu muhtemelen. O yüzden herhalde halkımızı da bir şekilde sokaklara dökemediler. Herkes çok korktu. Silahtan korktular. Kendi başlarına gelebileceklerden korktular muhtemelen. Arkadaşlar, görüyorum medya gerçekten bütün Türkiye'de suç işleniyormuş havası veriyor. Dışarıdan bakan bütün Türkiye'de gaz, işte cinayetler, yangınlar, bütün suçların artık kaynadığı bir ülke gibi görünüyor. Elbette bu doğru değil ama gerçekten bu suç, işlenen suçlar konusunda bizim emniyet kuvvetlerimiz biraz da onlardan mı ileri geliyor bilmiyorum. Ama suçu önleyici tedbirler almalıyız. Bilmiyorum bu yapılan filmlerden mi ileri geliyor? Eski Türk filmlerini seyrederseniz bakın, suç işlenir, adam öldürülür, vurulur ve anında sanki suçun işlenmesini polis dışarıda bekliyormuş gibi hemen siren sesleriyle içeri dalarlar. Türk polisi yakalar, diyerekten öyle espriler yapılırdı eskiden. Gerçekten belki bu filmlerin de etkisi olsa gerek. Suçüstü yapmak bir başarı gibi gösteriliyor. Elbette bu işlenen suça göre değişir ama önemli olan en büyük amacın suçun önlenmesi olması gerektiğini bizlerin artık zihniyet değişikliğiyle bunu politikacılarımızdan istemeye başlamamız lazım. Bakın, görüyorsunuz, yaşıyoruz. Ormanlarımız yanıyor, yakılıyor. Elbette ciğerlerimiz yanıyor hepimizin. İçimizde hep suçlular olacaktır. Hep psikolojik hastalar olacaktır. Öyle ya da böyle bütün toplum aynı olamaz. Önemli olan çoğunluğun o kişileri hareket alanı bırakmamasıdır. Elbette diğer kurumlarla beraber, emniyet mensuplarımızla beraber bunlar bu şekilde hareket alansız bırakılmalıdır. Ama maalesef ne görüyoruz? Orman yangınlarında da bakanlarımız, kelli felli insanlar çıkıyorlar medyanın önüne, hemen diyorlar bu alanlar işte ağaçlandırılacak, fidan dikilecek, bu yaralar sarılacak deniliyor. Hiç kimse bu yangınları önlemek için şu tedbirleri alacağız, bu tedbirler yetersizdir, ek tedbirler alacağız. Yani hiçbiri eylem planı açıklamıyor. Bu boşuna bir döngü olur arkadaşlar. Sizler milyonlarca ağaç yandıktan sonra o milyonlarca ağacın yetişmesi 50 yıl, 100 yıl hatta ağacına göre değişiyor. Hepiniz de biliyorsunuz. O yüzden bir kişinin o suçu önlemesini önlemek, o kişinin suç işlemesini önlemek belki daha ucuza bize, halkımıza mal olacak diye düşünüyorum. Umarım toplum olarak bilinçleniriz. Toplum olarak gerçekten kurallar içinde yaşamayı öğreniriz. Boş bırakıldığında kurallara uymamayı kural haline getirmiş bir toplumuz. Hakikaten çok basit bir örnektir bu. Eskiden daha da geneldi, şimdi değişti. Bu emniyet kemeri takmamak veya takmak diyelim. Eğer siz emniyet kemeri takarsanız Ve şoför kendine alınırdı. Ben kötü bir şoför müyüm ki sen korkudan emniyet kemerini takıyorsun derdi. Ya da diğer bir durumda polisten <laughs> ceza yememek için emniyet kemeri takılırdı. Sanki polisin çok umrunda senin hayatın, sen kendi hayatın için o emniyet kemerini takıyorsun, polis için değil. Bunu elbette bu değişti, yavaş yavaş değişti. Birçok kişi bunun önemini anladı. Polis için değil, herkes kendisi için emniyet kemeri takmaya başladı arkadaşlar. Bizler de bu kuralları uygularken, konulan kuralları uygularken hepimiz için, ülkemiz için, bizim için bu kuralları uyduğumuzu, bizim menfaatimize olduğunu bilerek uymalıyız. Kimse görmediğinde en basit bir örnek çöpleri atmak, oraya buraya boş şişeleri atmak. Bunun örnekleri özellikle turizm beldelerinde çok çok rastladım. Gizliyorlar ama zaman gelecek, gün gelecek, onları da gizleyemeyecekler. O inşaat molozları, harfiyatları, çöpleri gerçekten gizli yerlere moloz olarak dökülüyor. Sanki onlar gözden ırak olunca sorun olmuyor. Onların içindeki zehirli maddeler bizim yeraltı sularımıza karışıyor vesaire vesaire. Bizim bunları yapmamamız gerektiğini belediyedekiler, belediye meclisi bu sorunlara el atmalıdır. İnşaat sektörü de bu belki dertten müzdarip, öyle olduğunu düşünüyorum. Belediye bunları atacak yer göstermeli. Hatta gerekiyorsa arkadaşlar, kişilerden, inşaat şirketlerinden bahsetmiyorum. Kişilerin inşaatından gelip bu molozlar bedava götürülmeli ve gerektiğinde imha edilmeli ki bunlar pirikete de dönüştürülüyor, tuğlaya da dönüştürülüyor. Hiçbir şeye dönüştürülmezse ki zehirli değilse elbette bunlar yol altyapılarında öğütülerek kum gibi kullanılıyorlar. Hem tasarruf etmiş oluruz hem de çevreyi kirletmemiş oluruz. Bu küçük bir örnek arkadaşlar. Neyse, vakit çok geçmiş arkadaşlar. Gene çenem düşmüş.
Ben burada videomu bitirmek istiyorum. Videomu sonuna kadar izlediğiniz ve abone olduğunuz için, bana desteklerinizden dolayı, beğendiğiniz için, sosyal medyada paylaştığınız için, kanalıma üye olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.